Sosyal Günlüğüm kanalından herkese merhaba. Evet, yepyeni bir videoyla uzun bir süreden sonra tekrar karşınızdayım. Çok yoğun geçen bir yıldan sonra tatile girmiştim. Biraz kafa dinledim, tatil yaptım, gezdim, tozdum ve yeni videolar hazırlamak için son derece enerjik olarak tekrardan karşınızdayım. Evet, inşallah sizler de iyisinizdir. Sizin sınav maratonunuz tabii ki devam ediyor. 4 Eylül'de bursluluk sınavına gireceksiniz. Bugün ben de size artık son virajda, yani bir 20-21 günlük süre kalmasına nelere dikkat etmeniz gerektiğini bir motivasyon videosuyla karşınızdayım. Evet. Öncelikle kendimize birkaç soru soracağız. Bu soruların cevaplarını arayacağız. Bu sorulara örnek verecek olursak, evet, şu an ortalama kaç net yapabiliyorum? Hedeflediğim sıralamada tam olarak neredeyim? Başarabilecek miyim? Kaç puana ihtiyacım var? Konu eksiklerim nelerdir? Motivasyon eksikliği var mı? Aşırı heyecan ya da az heyecan var mı? Çünkü motivasyonda aşırı ya da fazla heyecan değil, olması gereken kadar heyecan faydalıdır. Evet, konuları bitirebildik mi? Sınav yaklaştıkça kaygı düzeyim ne durumda? Bu sorulardan bir ya da birkaçına eğer olumsuz olarak cevap veriyorsunuz, biraz sorun var demektir. Toparlamanız gerekiyor. Hep birlikte bir göz atalım neler yapabiliriz. Evet, öncelikle deneme sınavlarıyla nerede olduğumuzu, eksikliklerimizi ya da konsantre olmamız için nelere ihtiyacımız olduğunu bizler bu deneme sınavlarıyla en güzel şekilde ölçüp eksikliklerimizi tespit etmemiz gerekiyor. Deneme sınavları gerçek sınavın bir provasıdır. Onun için çok önemlidir. Önemsemenizi istiyorum. Evet, deneme sınavlarında yakalayacağınız başarı, ruh hali, heyecan, sınavın iyi geçmesi ya da sınava hazırlıklı olmanız için son derece önemlidir. Çok iyi bir fırsattır. Çünkü eksiklikleri tespit edip ona göre tedbir alabilirsiniz. Evet, bunun için deneme sınavlarını yeteri kadar önemsemeli, ona göre analizler yapılmalı, eksikliklerimizi tamamlamalıyız ya da tespit etmeliyiz. Eksikliklerimizin neler olduğunu tespit edemezsek buna göre bir çözüm de üretemeyeceğiz. Evet, konu tekrarları yapmak gerekiyor. Zaten okulda da bu dersleri bitirdiniz. Dershanede ya da evde kendinizin de konu tekrarını bitirmiş olmanız lazım. Sınavdan, bütün konulardan sorumlusunuz. Onun için bütün konuları bilmeniz ve çalışmanız gerekmektedir. Sizler zaten bunu yapmışsınızdır. Konu tekrarı yapmanız gerekiyor. Çok iyi bir fırsattır. Ama konu tekrarı yaparken de artık kısa kısa notlar, özet şeklinde, çok ayrıntıya girmenize gerek yok.
Evet, eksik konular varsa buna rağmen mutlaka bu eksik konularınızı tamamlamanız gerekiyor. Tekrar yapmanız, başarıyı yakalamanız için son derece önemlidir. Dediğim gibi çok fazla ayrıntıya girmenize gerek yok. Konuları bitirmiş olmanız lazım. Bir özet şeklinde çalışmalısınız. 5'er, 10'ar dakika periyotlarla çalışın. Daha çok soru çözme ve denemeye önem gösterin. Yine de buna rağmen eksik konularınız varsa mutlaka telafi edin. Evet, 30 gün boyunca her sabah erken saatte uyanmaya özen gösterip çok iyi bir kahvaltıdan sonra bir deneme sınavıyla başlayabilirsiniz. Daha sonra bu deneme sınavında yanlış yaptığınız soruların doğrusunu öğrenip eksik konu varsa dediğim gibi sadece o eksik konuya yoğunlaşıp çözmeniz gerekiyor. Yine bunun devamında branş denemelerine yoğunlaşabilirsiniz. Her dersten 5 tane branş denemesi çözebilirsiniz. Bunu size önerebilirim. Evet, bütün bunları yaparken unutmamanız gereken çocuklar, sevgili öğrenciler, yaz tatili olması dolayısıyla şu anda rakipleriniz ne yapıyor? Belki de çalışmıyorlar. Bir rehavet söz konusudur. Bir rahatlama ya da rahatlık ya da sınav motivasyonu eksikliği söz konusu olabilir. Ama unutmayın, başarılı olanlar, rehavete kapılmayanlar, hedeflerine odaklananlar, hedeflerini belirleyenler ve en önemlisi bu hedeflere ulaşmak için neler yapılmasını gerektiğini bilenlerdir sevgili öğrenciler. Ben de sizlere güveniyorum. Evet, yeni videolarımı tekrardan size atmak için sabırsızlıkla bekliyorum. Dediğim gibi ben de tatili bitirdim. Sizler de son hızla bu sınava çalışıyorsunuz. Size şimdiden gireceğiniz sınavda başarılar dilerim. İnşallah emeklerinizin karşılığını alırsınız. Şimdiden hepinize başarılar dilerim. Desteklerinizi de beklerim. Lütfen beğeni yapıp yorum ya da like, paylaşım yaparsanız sevinirim. Hepinize çok teşekkürler. Başarılar dilerim.